Pardon birader, birine mi baktın?
İndirin lan silahları. Konuşmaya geldik.
Bize pek öyle gelmedi.
Aranızda anlaşın.
Akıllı olun lan. Akıllı olun.
Kan çıksın istemiyoruz bebeler. Ama siz illa istiyorsanız bizim için problem yok yani.
Nevra Hanım! Nevra Hanım!
Ne oluyor beyler? Bahri Bey. Ne derdiniz var yine?
Seninle değil.
Ne oluyor burada?
Nevra Hanım, atalım mı dışarı?
Ne atıyorsun oğlum? Göbek mi atıyorsun? Söz.
Bir dakika beyler. O elinizdekiler ne?
Bu elimizdekiler 9 milimetre otomatik.
Ayşegül nerede lan? Sinan nerede?
Ne bilelim biz ya? Ne diyorsunuz siz?
Ne oldu? Kızınız mı kayboldu yine? Her kızınızı kaybettiğinizde bize mi geleceksiniz?
Bakın Nevra Hanım, hiç laf yarıştıracak halde değilim. Kızım nerede?
Ne bileyim ben?
Poyraz onu alanları tanıdığınızı söyledi.
Yanlış söylemiş.
Söyleyecek misin? Yoksa oğlunun kafasına burada sıkayım.
Benim burada ne işim var lan? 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 Benim burada ne işim var lan?
Hani polistin lan?
Niye?
Hikmet Özben diye bir polis yok Emniyet Genel Müdürlüğü'nde.
Lan lan lan. O benim sahte kimliğim, sahte sahte. Poyraz Karayel'e bakmadınız mı? Poyraz Karayel'e bakın. Poyraz Karayel'e bakın. Poyraz Karayel.
Baktık baktık. Ona da baktık. Poyraz Karayel 2 yıl önce ölmüş. Kimi yiyorsun sen birader?
Haplanmış herhalde bu.
Lan ne haplanması lan? Ne haplanması? Hap yok. Ya kardeşim arayın şu Mümtaz Tok'u. Sen sakın lan! Arayın. Her şeyi anlatacak o size. Anlatacak adam. Allah Allah! Bir tane telefon açacaksın lan. Çok mu zor? Bir tane telefon açacaksın lan. Çok mu zor?
Bakarız bakarız. Sen takıl biraz burada bakarız.
He. Sen takıl mı? Sen takıl diyor. Böyle buralarda takıl diyor. Burada diyor. Biraz diyor. Sen takıl diyor. Takıl diyor. Sen takıl lan. Sen takıl.
Bahri Bey saçmalamayın lütfen.
Bırak oğlumu.
Kızım ve Sinan sağ salim eve gelene kadar Çınar bende kalacak.
Ne?
Eğer onlardan herhangi birinin saçının teline zarar gelirse oğlunun kafasını kopartırım, bunu bil.
Ya niye laftan anlamıyorsun? Bilmiyorum yerini diyorum sana.
Diyeceğimi dedim.
Yahu niye anlamıyorsunuz?
Babamı duydunuz. Ne kadar ciddi olduğunu da gördünüz. Verin onları bize.
Bilmiyoruz diyorum. Niye anlamıyorsunuz? Hem Çınar'ın ne günahı var?
Günah olmayabilir. Yani çok gerekirse biz ona bir günah ekleriz. Merak etmeyin. Hadi gidelim la.
Müdahale edelim mi?
Karışmayın. Zaten bir halta yaramadığınız anlaşıldı. Oğlumu götürdüler.
Evladım Poyraz. Kalk hadi. Daha oğlunu bulacaksın.
Senin de girmediğin kılık kalmadı albayım.
Canın kimi çekerse ben olurum Poyraz evladım.
Canım uyumak istiyor albayım. Bir uyusam, yüzyıllar sürse, kalktığımda huzur bulsam.
Ona uyumak değil, ölmek diyorlar.
İkisine de kardeş diyorlar.
Uyku korkakların mağarasıdır.
Bir kere de ben korksam. Olmaz mı? Bir kere ya.
Korkular evladım. Babadan oğula geçer.
Baba olmak ne kadar zormuş be albayım. Sanki dünyadaki bütün çocuklardan ben sorumluyum. Hepsi benim oğlum, hepsi benim kızım. Yetemiyorum albayım, yetemiyorum, yetemiyorum.
Yetersin evladım. Dünya küçük, sevgi de sonsuzdur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.